Mınış. Mınış. Ellemeyin mi? Ha? Ellemeyin mi? Patilerini ellemeyin mi? Canın mı sıkıldı? Hı? Hı? Anneciğim. Küçük burunlum. Ne var orada? Dışarıda ne var böyle gayretli gayretli bakıyorsun? <laughs> Ayağıyla da patisiyle de beni iter. Küçük pati. Tamam tamam. Canın mı sıkıldı elleyince? Hı? Tamam tamam. Ellemeyeceğim. Çok mu kızdın? Ellediğime kızdın mı? Hı? Hı? <laughs> Tamam, ellemeyeceğim. Tamam tamam, sakin ol. <laughs> Tipi güzel. Tipi yakışıklı.